Herkese merhabalar. Bugünkü konuğum yazar Eleni Nioti. Rum mutfağından iki güzel yemek olan barbunya pilaki ve terbiyeli uskumru balığı hazırlayacağız. Birazcık böyle Rum kültürünün geleneklerinden de çok bahsetmek istiyorum.
Paskalya veyahut da Noel perizinde zeytinyağlı yemek yiyoruz. Eskiden kalkan balığı yerdik. Annem yapar.
Eleni Hanım, bu arada sizin eliniz de değsin istiyorum birazcık.
Tabii canım, tabii.
İsterseniz karıştırın. Ben burada size biber doğratmak istemedim.
Karış. Aa, çok güzel olur.
Burada yarı haşlanmış barbunyalarım var.
Çok güzel. Alıp bakacağım.
İlk önce yarısını koyuyoruz.
Evet, evet.
Daha sonra biraz ayırıyoruz.
Evet.
Eleni Hanım'dan pilakinin püf noktası.
Şeyde en son.
Şimdi ben sarım.
Bak ne güzel renkler bakçı.
Gerçekten nasıl güzel gözüküyor.
Sunumu şahane. Herhalde tadı da çok güzeldir.
Evet. Herkese merhabalar. İstanbul mutfak kültürünü anlattığımız İstanbul Sofraları programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum yazar Eleni Nioti. Kendisiyle Rum mutfağını konuşacağız ve Rum mutfağından iki güzel yemek olan barbunya pilaki ve terbiyeli uskumru balığı hazırlayacağız. Hoş geldiniz Eleni Hanım.
Hoş bulduk kızım.
Nasılsınız?
Çok şükür sizi gördük, daha da iyi olduk.
Ben de sizi gördüm, çok daha iyi oldum.
Sağ ol.
Ve mutfağıma çok güzel bir enerjiyle geldiniz. Çok da güzel yemekler yapacağız. Rum mutfağını konuşacağız sizinle. Ben bugün Rum mutfağının olmazsa olmazlarından pilakiyi seçtim.
Güzel, güzel.
Sizinle birlikte yapacağız. Bir de terbiyeli uskumru balığı yapacağız.
Her ikisi de güzel.
Ben böyle yavaş yavaş yapacağım. İsterseniz arada sizin de elinizin değmesini isterseniz yardım isteyeceğim. Böyle bir Rum mutfağında konuşarak başlayalım istiyorum.
Okey. Olur, olur, olur kızım.
Ben şimdi ilk önce pilakinin böyle sebzelerini atmaya başlayacağım. Şimdi Rum mutfağında pilakiler olmazsa olmaz dedik.
Hı hı. Tabii.
Bugün barbunya pilaki yapacağım. Birazcık geleneksel Rum mutfağında yapılan reçeteyle yapmak istiyorum.
Hı hı.
Tam o reçeteyle yapmak istiyorum. Ama bugün ben soğan da ekleyeceğim. Ama Rum mutfağında nasıl yapılır biraz...
Olabilir, olabilir. Daha da lezzetli olur.
O zaman siz biraz bahseder misiniz pilakilerden Rum mutfağında?
Fasulye plaki olabilir. Midye plaki yapardık biz.
Evet.
Patates plaki yapardık. Periz günlerimizde.
Şimdi bugünkü pilaki aslında hani bizim mutfağımızda, çok İstanbul mutfağında çok oturmuş, hepimizin çok sevdiği bir lezzet.
Tabii, tabii.
Araştırdığımda, baktığımda kereviz yaprağı da koyuluyor. Ya kereviz kökü ya kereviz yaprağı.
Tabii. Veya kereviz kökü, evet, evet.
Değil mi? Ben bugün onu da ekleyeceğim. Ama ilk önce biraz soğan ekleyerek başlıyorum. Şimdi birazcık böyle Rum yemeklerinin, Rum kültürünün geleneklerinden de çok bahsetmek istiyorum. Yani hem yemeklerin kendisinden hem de o sizin güzel anılarınızdan ve gelenek ve göreneklerinizden bahsetmek istiyorum. Ama ilk önce Rum mutfağının temeli nasıldır?
Olur. Çok kültürlü bir yemektir Rum yemekleri. Çünkü her yerden Örnekleri kendi mutfağına alıyor.
Var. Her coğrafyadan.
Ancak Paskalya veyahut da Noel perizinde zeytinyağlı yemek yiyoruz.
Hı hı.
Paskalya perizinde 40 gün zeytinyağlı yeniyor. Ancak bu 40 günün içinde 2 defa balık yeniyor. Bir 25 Mart'ta, bir de Paskalya'dan bir hafta önce.
Hı hı.
Eskiden kalkan balığı yerdik. Fakat son 3-4 senede kalkan balığı astronomik fiyatlara erdiği için yenmiyor.
Kalmadı.
Bize Yunanistan'dan meskit balığı yolluyorlar. Bakalao dedikleri ama büyük parçalar halinde tuzlanmış.
Hı hı.
Onu suya koyuyoruz. Tuzunu alıyoruz. Ondan sonra birkaç gün suda durduktan sonra kurutuyoruz. Evvela un, sonra da güzel bir şey gibi, meyane gibi bir şey yapıyoruz.
Meyhanede bir
Domates suyu, biraz karbonat, un, tuz, biraz biber. İsterseniz bir de yumurta sarısı içine batırıp şey diyoruz, kızartıyoruz.
kızartıyorsunuz.
Yanına da tarator. Tarator biliyorsun, sarımsaklı olan bir sos.
Evet. Hı hı.
Güzel ama gidiyor.
Çok güzel.
Bunlar.
Bu bayramlarda, düğünlerde özellikle yapılan Rum yemekleri var mı? Mutlaka vardır. Ve bunlar hangi geleneklerle sunulur?
Şimdi bayramlarda, yılbaşı bayramında hindi yapılırdı.
Hı hı.
Paskalya bayramında kuzu çevirme yapılırdı veya kuzu fırında yapılırdı.
Sizin en sevdiğiniz yemek hangisi? Bu arada ben bu biberleri doğru.
Dolma, dolma, yeşil sarma.
Dolma. Tamam, bahsedeceğiz çünkü bunlar da dolmalardan.
Ama biz başka türlü yapıyoruz. Bol taze soğan, tereotu, nane.
Hı hı.
Fıstık ve kuru üzüm konmuyor.
Koymuyorsunuz.
Ve bol da limon sıkılıyor.
Baharatı.
Çok güzel. Bu Bizans dolması.
Hı hı.
Şeyle yaptığımız zaman kuru üzüm ve çam fıstığı ile yapıldığı zaman biber dolması oluyor. Ondan sonra midye dolması ondan oluyor.
Midye dolması en sevdiğim Rum yemeklerinden bir tanesi.
Lahana dolması. Keşke bulsak midye de yapsak.
<laughs>
Çok güzel. Bir zamanlar Pangaltı'da vardı.
Evet. O zaman Rum mutfağı için aslında deniz ürünleri pişirmekte ustalar diyebiliriz.
Çok. Mürekkep balığı çok güzel oluyor.
Hı hı.
Yahnisi. Ondan sonra kalamar, dolma. Yunanistan'da şimdi kalamarın içine peynirler koyuyorlar. Hiç yakıştıramıyorum ve sevmiyorum. Kalamarın şeyi konuyor, bıyıkları konuyor, <laughs> bol soğan konuyor. Yine üzüm, kuru üzüm konuyor, şey konuyor.
Hı hı. Biraz modernleştikçe belki geleneksel tariflerden uzaklaşıyoruz.
Çam. Evet, uzaklaşıyorlar. Ben yakıştıramıyorum peynirle kalamarı.
Hı.
Aslında işte biz de özellikle programımızda ben de reçeteleri çıkarırken, sizleri de ağırlarken o eski reçetelere çok sadık kalmak istiyorum ve
Tabii, tabii daha güzel. Hele hele şahane mürekkep balığı yahnisi olurdu ama onu bilen bilir. Herkes yapamaz onu.
işte onu bilen bilir.
Çünkü onun içinde bir böyle ufak bir torba var, tahin diyorlar.
Hı hı.
Başka bir şey var, ufak ufak mastiha diyorlar, sakız.
Patlama. Hı hı.
Onlar konuldu. Biraz da mürekkebinden konuyor.
Ki o rengi.
Bol soğan, şahane bir şey oluyor ama şimdi az var yapan ve bulunmuyor da öyle şeyler şimdi.
Çocukken evde pişer miydi çok fazla? Eleni Hanım, bu arada sizin eliniz de değsin istiyorum birazcık.
Yapardı, annem yapar. Tabii canım, tabii.
İsterseniz karıştırın. Ben burada size biber doğratmak istemedim.
Karış. Aa, çok güzel olur. Çok çok güzel olur.
Sizin de bir eliniz değsin. Beraber yapalım.
Tamam kızım. Tamam güzelim.
Şurada biraz da bolca biber doğruyorum ben size.
Hı. Onu en son ki fazla sönmesin.
Tamam.
Biraz pişsin soğan, şey de pişsin, patates de, havuç da.
Tabii. Patatesleri de atıyoruz pişirme sırasına göre.
Bunlar daha sonra rengi güzel olsun.
Aynen. Şimdi patateslerimizi atıyorum.
Hı.
Burada yarı haşlanmış barbunyalarım var.
Çok güzel, güzel olmuş.
Hı hı.
Alıp bakacağım.
<laughs>
Hı. Biraz çiğ.
İşte burada pişme süresine değil mi birazcık verelim.
Hı, evet, biraz.
Ben biraz tuz.
Çok az tuz, evet.
Evet.
Çok az, yarısını. Tamam, oldu. Hı.
Çok da tuzlu yapmayalım.
Yok.
Burada biberleri doğradım. Şimdi domates doğramak istiyorum.
Biber, biraz da biber şimdi. Biraz da biber, sonunda da tekrar koyarız.
Şöyle. O yeşil tazeliğini yakalamak için ilk önce yarısını koyuyoruz.
Hı, evet, evet.
Daha sonra biraz ayırıyoruz.
Evet, evet.
Eleni Hanım'dan pilakinin püf noktası.
Şey de en son, maydanoz en son ki yeşil kalsın, pişmesin.
Tamam. Okey. Şimdi ben sarım.
Bak ne güzel renkler, bakçı.
Çok güzel.
Çiçek, çiçek.
Peki Rum mutfağında mevsimsel değişimler nasıl etkiliyor Rum mutfağını?
Hı.
Nasıl etkilemiş? Çünkü tarım çok gelişmiş, denizcilikte çok iyi.
O zaman her şey vardı, patlıcanlar vardı. Şey gelirdi, bir atla iki küfe buradan, iki küfe buradan kapılara geliyordu. Madam, <laughs> zerzevetçi geldi. Annem inerdi aşağıya, alırdık her şeyi.
İşte o ne güzel anılar değil mi onlar?
Evet, salep gelirdi, keten helva gelirdi, boza gelirdi.
Yani yaşayan sokaklar. İşte sarımsakları da.
O zaman değişikti tabii. Şimdiki bu gökdelenlerin arasına <laughs> kim duyacak?
Da değildik değil mi?
Kim duyacak onları?
Ben şimdi bir de domates doğramak istiyorum.
Hı? Biraz daha olsun, öyle koyacağız.
Tabii siz onu karıştırırken ben doğrayayım burada.
Evet, evet. Biraz da biber koyabilir miyim?
Biraz daha koyalım mı biber?
Aha.
Şimdi biberi biz tekrar ekliyoruz.
Evet.
Buyurun.
Çok güzel, ufak ufak da kestin, şahane.
Renkler gerçekten nasıl güzel gözüküyor.
Evet.
Kokular.
Renk, renk.
Mutfak böyle bir yer değil mi?
Renkler tabii, tabii.
Böyle renkler, kokular.
Tatlılar nasıl Rum mutfağında? Biraz tatlılardan bahsedersek.
Vallahi bizim tatlılarımız hep kase tatlısı. Çok da kase tatlısı yapılırdı. Çünkü o zaman çikolata yoktu, fruit glacé yoktu, öyle bir şey. Her şey biz yapıyorduk.
Şartlar. Kendiniz yapılan, evde yapılan.
O zaman ne oluyordu biliyor musun? Bizim evde bilmiyorum. İki gümüş bardak vardı. Keşke getirseydim. İki gümüş işlemeli bardak vardı. Birinde kaşık vardı. Yine gümüş kaşık.
Hı hı.
Ortada da kase. Bu tatlı ile kase su da iki taraftan ikram edilirdi. Misafir gelirdi. Birinden şeyi alırdı, kaşığı alırdı, batırırdı kasenin içine, yerdi. Ondan sonra öteki bardağa kirliyi koyardı ve mal sahibi veyahut da ev sahibi derdi, ah, sıhhatler olsun size, o da elinize sağlık derdi.
Diğerine geçer. <laughs> Ne kadar güzel.
Böyle bir seremoniler vardı o zaman.
Mesela tatlı sadece tatlı olarak kalmamış işte orada bir seremoniyle bir kültüre dönüşmüş.
Sonra da evet, hep öyle.
Bunlar çok önemli Eleni Hanım.
Sonra da sabah için marmelatlar. Sabah kahvaltısında beyaz peynir, zeytin, marmelat.
Oh, ne kadar güzel.
Haftada birkaç kere de yumurta yenirdi.
Yumurta.
Omelet veya rafadan.
O marmelatlar da mevsime göre zaten değişiyordu değil mi?
Annem bütün mevsimdekileri yapardı, kilere koyardı. Ne istersen çeker verirdi.
Ya kiler dediniz. Evde bir kiler vardı o zaman.
Evet, tabii var.
Yok kiler.
En soğuk yerinde. Evin en soğuk yerinde. O zaman apartmanlar kızım yoktu ki. Her ailenin bir evi vardı.
Yoktu.
O ev 3 katlı olur, 4 katlı olur. Bol bol yer vardı böyle şeyleri saklamak için. Salça olurdu. 3 türlü olurdu salça. Bir haşlama.
Ben fasulyeyi de ekliyorum bu arada siz konuşurken.
Bir Amerikan bezi torbasına koyup asarlardı.
Hı hı.
Bütün suyunu süzerdi.
Süzülürdü.
Bir de tepsinin içine böyle koyarlardı, güneşte kuruturlar. Üstüne bir tülbent, balkona güneşte kuruturlardı ve bütün kış salça bol bol vardı.
Siz anlatırken ben fasulyeleri ekledim. Kereviz yapraklarını ekledim.
Çok güzel.
Biraz su ekleyeceğim.
Domatesi de
Domatesini de ekledik. Evet. Yine renkler bir şölene dönüştü.
bir limon sık şimdi. Sarımsak.
Sarımsağı da ekledik.
Hı.
Şimdi birazcık böyle kapağını kapatacağım. En son siz demiştiniz limon sıkalım diye.
Evet ama pişecek.
Tabii birazcık böyle çektikten sonra.
Biraz daha su isteyecek gibime geliyor.
Tamam, o zaman şuradan birazcık daha su ekleyelim.
Biraz, çünkü şeyler biraz diri.
Evet.
Ve ben daima üstünden biraz da çiğ zeytinyağı koyuyorum.
Zeytinyağı. Evet.
Tamam.
Onu da piştikten sonra yapacağız değil mi?
Evet, piştikten sonra yapıyorum, evet.
Şimdi bu o zaman maydanoz.
Maydanoz da en son. Koy bunu pişsin.
En son.
Tamam, bu iş bitti.
Oh, şahane.
Tamam.
Şu an huzurluyuz.
Tamam, oldu.
Mis gibi pilakimiz burada pişiyor.
Pişiyor, güzel güzel.
Harika, güzel kokular.
Pişsin, pişsin.
Şimdi biz uskumrumuzu.
Sonra şeyi kontrol edeceğiz. Tuzunu, biberini ve ilave edeceğiz.
Tabii.
O kadar.
Peki zeytinyağlılar böyle bir gün önceden mi yapılmalı?
Evet.
Değil mi? Biraz böyle dinlenmeli.
Çok daha iyi duruyor, dinleniyor. Ertesi günde soğuk olarak. Ama buzdolabına girmiyordu o zamanlar.
Hı hı.
Buzdolapları zaten yoktu. Tel dolaplar vardı o zaman.
Yoktu. Şimdi Eleni Hanım pilaki pişmek üzere. En son sizin verdiğiniz...
Yarım limon sıkarsan hem hazmı kolay olur hem lezzeti değişir.
Tabii.
Çok güzel olur. Hadi kuvvet, hadi kuvvet, hadi bravo.
Şimdi ben diğer yemeğimize geçmek istiyorum.
Tamam kızım.
Uskumru yapacağım. Bugün terbiyeli uskumru yapacağız. Aslında fırında yaptığımız bir yemek ama daha sonra terbiyeyle, limonlu yumurtayla bağlayacağımız bir yemek olacak.
Güzel olacak, güzel olacak.
Şimdi çok güzel olacak, evet.
Hı hı.
Rum mutfağından da güzel bir tarif olacak değil mi?
Hı hı. Evet kızım.
Biraz zeytinyağı, biraz da tereyağı ekleyeceğim.
Tabii ki. Tereyağı balık kokusunu alıyor. Hamsiye de tereyağı kullanılır.
En son pişirirken üstüne mi koyuyorsunuz tereyağı siz de?
Bak şimdi mısır ununa buluyorum.
Hı hı.
Biber, mısır unu. Ondan sonra diziyorum böyle güzel bir tepsiye omelet gibi.
Hı hı.
Pişerken ama onunla pişiyor, tereyağlı.
Tereyağı.
Parça parça koyuyorum üstüne. Ve tava, bir tavalar var, hamsi tavası.
İkili.
Dönüyor, çeviriyorsun, o bir tarafı yapıyor.
Hı hı.
Ha, bravo, öyle yap, sığsın.
Evet. Şimdi tuz ve karabiberini de ekleyelim.
Hı hı, evet. Daha lezzetli olsun diye. Bravo.
Uskumru'dan başka tarifler yapılıyor mu Rum mutfağında? Özellikle uskumru'dan sormak istiyorum.
Balıklar. Tabii şey de yapıyorduk, levrek yapıyorduk.
Hı hı.
Levreği fırın şeyine, kağıdına sarıyorduk, öyle koyuyorduk haşlamak için ve bütün çıkıyordu, şeyi de çıkıyordu, derisi de çıkıyordu.
Kılçığı derisi. Şöyle tereyağını üzerine eklemek istiyorum.
Bravo. Hı hı. Biber de, biber de. Biber de alır balık kokusunu.
Biber, limon da alır, değil mi?
Tabii.
Biraz kapari eklemek istiyorum ben.
Su hiç. Çok güzel olur.
Hı hı. Güzel bir lezzet katacak.
Evet.
Bunu böylece fırına vereceğim. Bir 10 dakika tutacağız.
Hadi kızım.
Daha sonra terbiyesini yapıp bağlayacağız.
Tamam kızım. Hadi bakalım.
Şimdi Eleni Hanım, uskumrular fırında 10 dakikadır pişiyorlar. Bu arada pilakimiz de pişti. En son üzerine maydanozu atıyoruz.
Maydanozu ve kapatacağız. Pişirmeyeceğiz artık.
Şöyle maydanozları da koyalım.
Hı. Çok güzel. Çok çok güzel.
Birazcık da maydanozla demlensin.
Şahane. Evet. İstersen karıştırabilirsin de.
Tabii biraz isterseniz demlensin.
Tamam, okey.
İsterseniz daha sonra birlikte karıştıralım.
Hı, olur canım, olur kızım.
Şimdi uskumruyu da almak istiyorum çünkü bir terbiye yapacağım ona.
Tabii, oldu.
Eleni Hanım, bayramlarda özel bir yemeğiniz var mı?
Var. Paskalya'da mesela bir çorba yapılır.
Hı hı.
Gece kiliseden döndükten sonra 40 gün perizden sonra mideleri yatıştıracak, ağır gelmeyecek bir çorba var. Magirica.
Mayirita.
Magirica çorbası.
Rita. Evet.
O beyaz ciğerden oluyor. Ciğeri evvela biraz haşlıyorsun çok az. Ondan sonra ufak ufak o kesiliyor. Çok taze soğan, tereotu, nane ve pirinç konuyor.
Bolca.
Onlar piştikten sonra güzel bir terbiye oluyor.
Ne kadar zengin bir çorba.
Evet, çok etap öyle olacak.
Tam bir bayram çorbası.
Bayram çorbası o. Sonra da kuzu fırında veya çevirme yenir.
Yanında.
Evet.
Şimdi ben burada limon ve...
Ben sana yardım edeyim mi?
Tabii buyurun.
Ben yapayım. Hı.
Ben şu tarafa vereyim.
Gel. Sen yavaş yavaş limonu.
Limon. Evet, limon ve yumurta sarısıyla bir terbiye yaptık burada. Bir temperleme yapmak istiyorum özellikle kesmemesi için.
Evet. Evet, yavaş yavaş.
Yani ısıları birbirine eşitleyeceğiz burada.
Tabii. Tamam.
O yüzden uskumrunun suyundan birazcık şöyle içine veriyorum.
Limonu koy.
Eleni Hanım da güzelce karıştırıyor. Artık kesmez.
Yine biraz biber lütfen.
Biraz biber istediniz, karabiber.
Evet. Evet. Hı.
Şöyle çok az içine atalım.
Tamam.
Tamam.
Kek bile yaparken yumurtaya biber. Çok az.
Çok az. O yumurtanın kokusunu alıyor değil mi?
Çok az. Şeyini al. Evet.
Şimdi dökebiliriz isterseniz ya da ben dökeyim siz için.
Ya ben dökerim nasıl istersen.
Tamam.
Yavaş yavaş ama çok sıcaktır. Bu biraz daha istiyordu bence. Biraz bir bezle bunu böyle yap. Her tarafına gitsin.
Tabii. Şimdi tekrar bir fırına vereceğim. Bir 2-3 dakikada terbiyesiyle pişecek ve daha sonra servise hazırlayacağız.
Hı hı. Tamam. Okey.
Eleni Hanım, şimdi yemeklerimizi yaptık. Güzelce tabakladık.
Tamam, sunumu şahane. Herhalde tadı da çok güzeldir.
Evet, çok güzeldi. Mutfak sizinle çok daha güzel oldu. Yemekler çok daha güzel oldu sizinle birlikte.
Çok teşekkür ederim kızım. Sağ olun.
Çok güzel anlattınız bize Rum mutfağını. O güzel anılarınızı.
Sağ olun güzelim.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün mutfağımızda Eleni Hanım vardı. Pilaki ve terbiyeli uskumru hazırladık. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.